İki gündür yaşadıklarımızı şöyle özetleyelim. Dün itibariyle burası kapalıydı. Cumartesi günü yapılan yemeklerden ötürü, yani yemek yapımı gerçekleşti. İşte soğuk su, soğuk yemek tarzı da vardı işte. Şimdi firmalarımız bu konuda, yani Atılım Sanayi Sitesi bölgesinde bir sorun yaşamakta. Yaşadığımız sorun da şu şekilde. İki tane tekstil atölyesi açamıyor. İnsanlar da işte mide bulantısı, ishal, kusma gibi şikayetlerle bize başvurdular. Dün akşam itibariyle telefonuma çalışanlarımızdan 30-35 kişi gelemeyeceğini, bu şikayetlere maruz kaldıklarını, hastaneye gittiklerinde Covid bölgesine yönlendirilip orada işte karantinaya alındıklarını, test yapıldıklarını falan söylediler. Şimdi sabah oldu. Bu sabah geldiğimizde yine bir eksiklerimiz var. Gelenlerimiz aşırı hasta. Bakıyoruz herkes de aynı teşhis. Hatta firma sahibimiz Fatih Fermanoğlu, o da aynı şekilde bu rahatsızlıklarda geldi bize. Sonuç olarak biz bunları yönlendirdik. Bugün itibariyle biz de öğlen arası artık paydosumuzu ettik. Yani 50 kişiyle atölye çalıştıramayacağımıza göre. Su, şebeke suyu var. Buranın atılımın kendi şebeke suyu ve Bartın merkezin kendisinin bir kavşak suyu adı altında bir suyu var gibi. Onun dışında biz kendimiz özel su kullanıyoruz ama özel sudan olduğunu düşünmüyoruz. Genellikle kullandığımız işte Bartın Belediyesi'nin yönlendirdiği su diye düşünüyoruz.
Kavşak suyu olarak.
Kavşak suyu olarak düşünüyoruz ya da şebeke sularından. Arkadaşım bir tanesi az önce geldi, abdest alıyordum, leş gibi bir suda abdest aldım diyor. Şikayet olanlarda mide bulantısı, kusma ve ishal. Hatta 2-3 tane falan ambulans çağırdık. Çok kötü durumda olanlar vardı. Yani arkadaşlar yani gerçekten çok kötü durumdalardı.
Sabah işbaşı yaptığımızda arkadaşlarımız eksik olduğunu fark ettik, aradık. Hepsi ishal, kusma. O şekil hastaneye gitmişler. Burada olanlarda da biz hastaneye gönderdik.
Daha olduğu için de paydos etmek zorunda kaldık. Şu an herkes hastanelere gidiyor. Aynı şikayetten.
Sanayimizde bazı fabrikalarda rahatsızlanan arkadaşlarımızın hastaneye başvurduğunu, nereden kaynaklandığını bunun bilemiyoruz. Bunun sonuçlarını da ilgililer araştırıyor.
Biz Aslı'ya geçelim o zaman.
Burada Asya'ya geçelim o zaman biz ya.
Aha.
Siz de. Yürümeyle gidebilir miyiz?
Arabayla geçelim ya.
Yakın. Arabayla mı geçelim ya da? Tamam, arabayla. Şöyle mi gideceğiz Ege?
Seyrek şekilde varmış aynı şey.